Kur'an-ı Kerim tilaveti. En büyük zikirlerden biri de Kur'an-ı Kerim tilavetidir. Hakim et-Tirmizi Hazretleri şöyle buyurur: Hak Teâlâ'nın kelamıyla hakkı zikretmek, kendi sözümüzle zikretmekten daha faziletlidir. Süfyan-ı Sevri Hazretleri de şöyle buyurur: Kur'an-ı Kerim'in onu konuşan Allah Teala'nın şanına layık büyük bir nuru vardır. Mümin, Kur'an-ı Kerim'in manasını anlamasa bile ondan istifade eder. Nitekim büyüklerden biri şöyle buyurmuştur: Bir kimse ilaç içer, ne içtiğini bilmez ama o ilaç tesir eder. İşte Kur'an-ı Kerim de böyle tesir eder. Kur'an'ın her harfi, beşeriyetin vücuduna, varlık ve benliğine düşen bir dağ gibidir. Ve o vücudu yok edip, beşeriyet izlerini siler, manen yükseltir. Kur'an nuru, müminin kalp nuru ile birleşir, nuraniyet artar ve beşeri vücut yok olur. Varlık ve benlik iddiası kalmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okur, manası üzerinde çokça tefekkür eder, emirlerini derhal tatbike koyulurdu. Adeta Kur'an'ı hissederek, yaşayarak ve kalbiyle okurdu. Okurken Allah'ı tesbih etmekten bahseden ayetlere gelince, Sübhanallah gibi tesbih ifadeleriyle Allah Celle Celaluhu'yu noksanlıklardan tenzih ederdi. Dua ayetleri gelince onlarla Allah'a münacaatta bulunurdu. Cenab-ı Hakk'a sığınmaktan bahseden ayetleri okuyunca hemen Allah'a sığınırdı. Bazen bir ayeti kerimeyi sabaha kadar tekrarladığı olurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün düzenli bir şekilde Kur'an-ı Kerim okurdu.
Kur'an-ı Kerim'i 7'ye taksim ederek haftada bir hatim ederdi. Ashab-ı kiram da ona ittiba ederdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıraati açık bir şekilde harf harf, tertil üzere, yani teenni ve tedebbürle, aynı zamanda tecvid kaidelerine uygun olarak yapılan bir tilavetti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda, onun her vesileyle Kur'an okuduğunu görürüz. İnsanlara İslam'ı anlatırken ve ashabına sohbet ederken Kur'an okurdu. Bir meseleyi izah ederken o mevzuyla alakalı ayetleri okurdu. Gece ibadetlerinde uzun uzun Kur'an-ı Kerim tilavet ederdi. Sefer esnasında Kur'an-ı Kerim okuyarak yoluna devam ederdi. Nitekim hicret ederlerken onları arkalarından takip eden Süraka, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an tilavetini işitecek kadar yanlarına yaklaştığını ifade etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilhassa Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Dostu Cebrail aleyhisselamla bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Vefatından önceki Ramazan'da ise bu mukabeleyi 2 kere yapmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselamdan sonra bazı sahabileriyle de mukabele ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i okumayı sevdiği gibi, onu başkalarından dinlemekten de ayrı bir lezzet alırdı. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana Kur'an okur musun buyurdular. Ben, ey Allah'ın Resulü, Kur'an size indirilmişken ben mi size Kur'an okuyacağım dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi de severim buyurdular. Bunun üzerine kendisine Nisa suresini okumaya başladım. 41. ayete gelip, her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onlara şahit olarak gösterdiğimiz zaman halleri nice olacak diye okuduğumda, şimdilik kafi buyurdular. Bir de baktım ki, mübarek gözlerinden yaşlar akıyordu.
Ashab-ı kiram da hazarda ve seferde devamlı Kur'an-ı Kerim'le meşgul olurlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadeleri bunun en güzel şahitlerinden biridir. Ben, yumuşak kalpli Eş'ari kabilesinin gece evlerine girerken okudukları Kur'an seslerini çok iyi tanırım. Sefer esnasında gündüz nereye konakladıklarını görmesem bile, gece onlardan yükselen Kur'an sesinden yerlerini hemen tespit edebilirim.